Hepinize Oyuncu Kadife kanalından merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, ufak bir mod incelemesi yapacağım. Bedrock'tayım bu arada, haberiniz de olsun. Evet, şimdi ne olacağını göreceksiniz. Hangi mod olduğunu birazdan size açıklayacağım. Hemen modlarımızın yanına gidelim. Şu an siz görmüyorsunuz. Şimdi F beşe basalım. Evet, bugün inceleyeceğimiz ve mod Ferited Addon olacak. Bir sabah yapayım hemen. Gündüz yapalım. Ee, bugün kendi yaptığım Ferited addon'u işleyeceğim. Daha doğrusu Tarık ve Abbas'ın eşyalarını inceleyeceğiz. Bunların hepsi ayrı bu arada. Haberiniz olsun. Noktaların ikisi de aynı pakette ama e, flüt ve şu diğer şey ayrı. Tamamdır. Bunu zaten söylediğim gibi başlayalım. Bu flütü Abbas'ın flütü. E, maalesef ki Bedrock'ta öyle bir fonksiyonumuz olmadığı için bunu çalmamız için yememiz gerekiyor. Yani birazcık saçma ama olsun. Gene de böyle Abbas karakterini alıp böyle güzel bir R P yapmak için gerçekten harika. Harika. Neyse, şimdi bunu da gösterdiğime göre zaten gösterecek bir şey yok. Flüt Abbas yazıyor. Ee, bu modları da yorumda linkler olacak. Siz de oradan tıklayarak linklerimizden indirebilirsiniz. Linklerden tüm dosyalara ulaşabilirsiniz. Tabii ki ben şu anlık bunların dünyaya nasıl kurulurdan tut, nasıl indirebileceğinizi ve nasıl nasıl kullanacağınızı anlatacağım. Zaten modda çok kullanılmasını anlatacak bir şey yok. Süs amaçlı zaten. Kullanmak R P amaçlı bir mod. Şimdi sırada Nokia otuz üç onun grisine gelelim. Nokia otuz üç on Grey Abbas. Evet, bunda zaten kullanılabilecek bir e, fonksiyon bulunmamakta. Sadece görüntü amaçlı alo demek için üretildi. <laughs> Yani R P'de de kullanabilirsiniz. Bunu öylesine görmüşken ekledim. Yoksa çok boş olmasın diye ekledim. Bunu da geçelim. Şimdi Abbas karakterimizin vazgeçilmezi Nokia otuz üç ona geldik. Ee, bu arada bahsetmeyi unuttum. Bu yaptığım mod kim diye bilmiyorsanız Ferited kanalını izleyerek kim olduklarını öğrenebilirsiniz. Ferited de buradan e, etiketleyeceğim kendilerini. Gerçekten çok iyi videolar yapıyorlar. Helal olsun valla. Neyse işte mesela bir videoda olmuştu. Size o videoyu da anlatayım. Biraz zaman geçsin. Çok kısa da yapmak istemiyorum videoyu. Ee, işte Ferited bir gün işte bir, bir ikinci video muydu? Aynen dün videoydu. Ee, arkadaşının envanterine girip no, şey bir şey alacaktı. O sırada da Nokia otuz üç on vardı Abbas'ın envanterinde. Neyse, bu da bilginiz olsun. Öyle söyledim. Şimdi sırada geldik en olay kısmı. Salam ekmek Tarık diyor. Bunda mesela Asıl izleyiciler bilir. Tarık çok salam ekmek seven bir insan yani. Beyni artık salam ekmek olmuş bir insan. Gerçekten komik. Neyse, ben de aynısı olmasa da bunu ekledim. Fakat bunları niye ben piksel piksel olarak ekliyorum? Çünkü maalesef ki e, modlar Bedrock'ta öyle bir desteklemiyor. Çünkü eğer yüksek pikselli bir resimler eklerseniz e, Bedrock oyun çok kasıyor. Denedim zamanında çok fazla kasmıştı. Ben de o yüzden bunları birazcık görüntüsünü düşürerek daha böyle Minecraft'ta ayarlayarak daha iyi oldu. Yani birebir aynısı değil ama kullanabilirsiniz. Mesela flüt de aynı şekilde birebir aynısı değil. Ama çok güzel bir şekilde kullanabilirsiniz. İşinizi yapacaktır. Aynı şekilde salam ekmek modu. Mesela Tarık karakterini alıp böyle salam ekmek yerken R P yapabilirsiniz. Gerçekten güzel bir R P olacaktır. Neyse, e, o zaman modu tanıttığıma göre artık modun nasıl kurulacağını ve ardından modun nasıl dünyaya ekleyeceğinizi anlatabilirim. Evet, şimdi ana menümüze geçelim. Hemen ben Google'a geçeyim. İşte ana menümüze bir geçelim. Ana menümüze geldik. Daha doğrusu masaüstümüze. Şimdi ben size bir dosya vereceğim. Onun için ilk önce ben kendimin Mediafire şeyime girmek gerekiyor. Şimdi açıldı. Şimdi arkadaşlar ben size linkler vereceğim. Bu linkleri siz indirebilirsiniz. Ben şu an buradan gösteriyorum. Ee, şimdi bakın burada F L T addon diyor. Yani flüt. Bakın buradan e, şuraya bir yenileyim. Siz buraya geldiğinizde download diyecek. Buna basarak modu bu şekilde indireceksin. Ben de iki diyor tabi, birazcık indirdim. Az önce indirmiştim. Bir video sorunu olmuştu. Bakın on nokta bir kilobaytlık bir dosya. Elimden geldiği kadar da küçük yaptım ki oyununuz kasmasın. Kolaylıkla oynayabilirsiniz. Yani tablet, telefon fark etmez, sizi indirebilirsiniz. Buradan tıkla, sadece bu download tuşuna tıklamanız yeterli. Neyse, flüt alanımızı indirdiğimiz flüt, az önce gördüğünüz flütümüzü indirdiğimize göre ardından Nokia addon'a geçiyoruz. Ben tabii şu an linklerini kopyalıyorum ama siz benim verdiğim linkten sadece tıklayarak girebileceksiniz. Buraya falan gelmenize gerek yok. Ardından Nokia addon bakın diyor, Nokia addon diyor. Buna da basarak böyle yandan indirebilirsiniz. Bakın buraya geldim. Şimdi, şimdi tekrar MyFiles'e gidiyorum ben. Ardından şuradan salam ekmek addon diyor. Tarık'ın meşhur salam ekmeğini indireceğiz. Kendisi biraz salam ekmek bağımlısı. Video izleyerek, videolarını izleyerek de onu görebilirsiniz. Kim olduğunu tanımıyorsanız. Ardından bakın bu biraz yüksek olmuş maalesef. otuz bir kilobaytlık diyor. Yani ne kadar yüksek tabi, bana göre yüksek. Çünkü ben öyle iki kişilik oynuyorum. Ardından buraya gelip buna basıyorsunuz ve indiriyorsunuz. Bakın buraya geldim.
Şimdi bunları nasıl şey yapabileceğinizi anlattım. Daha doğrusu nasıl indirebileceğinizi anlattım. Ben tabii şu anda söyleyeceğim gibi tekrar tekrar ediyorum. Ee, bunlar ben şu anlık linki kopyalayıp girdim. Yani siz size ben linkleri vereceğim. Siz linke tıklayarak Mediafire üzerinden bunları indirebilirsiniz. Kesinlikle diğer siteler gibi yok. Öyle reklama tıkla, yok bir saat uğraş, yok kapat tekrar aç, öyle bir şey yok. Sadece biraz beklemeniz gerekiyor. Download'a basıyorsunuz. Küçük bir tuş, büyük bir tuşa geliyorsunuz. Şimdi bu arada ekranım birazcık dolu. Kusura bakmayın. Buradan indirilenlere geliyorum. Bakın buraya geldim. Şimdi burada ben birazını sileceğim. Çünkü çok fazla var. Şöyle sildim. Bakın. Bak burada dosyalarımız var. Salam ekmek addon diyor. Ben bunun üzerinden göstereceğim. Ama ondan önce bir menümüze bir çıkalım. Oyunda olmanız veya olmamanız fark etmez. Otomatikman siz indirdiğinizde otomatik Minecraft'la açacaktır. Şimdi hatta girelim. Bakın salam ekmek addon'a tıklıyorum. Bir kere sol tık yapıyorum. İçeri aktarma başlatıldı diyor. Şimdi bana şu anda yüklemedi. İçeri aktarılamadı. Çünkü bende bu mod var. Sizde başarıyla içeri aktarıldı diyecek ve görüntüsünü gösterecektir. Tabi şu an e, görüntülerine res, yani kapak fotoğraflarını eklemedim ama yakın zamanda onları da modu güncellediğim zaman ekleyecek ekleyeceğim. Şimdi modu kurduk. Size iki yöntemden bahsedeyim. Şimdi isterseniz böyle kuracak, kurabilirsiniz. Ayarlara geliyorsunuz ve biraz aşağılara gelip genelden global kaynaklara tıklıyorsunuz. Ardından paketlerimden paketlerimden buradaki modların modları aktif ediyorsunuz. Buraya tıklayıp etkinleştirdiniz. Mesela şu an salam ekmek bana geldi. Şu an ufak bir yükleme yapacak. Bu diğer modlara bağlı. Diğer modlarda yüklediği zaman mod küçükse hızlı yüklenecektir. Tabii bundan küçük olduğu için hızlı yükleniyor. Şimdi ikinci yönteme geçelim. Şimdi yeni bir dünya oluşturuyorum. Yaratıcı yapalım. Mod deneme olsun. Bunlar tamamen isteğe bağlı. Siz istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Sadece son göstereceğim üç şey isteğe bağlı değil. Bunların hepsini kapatıyorum, işte öyle salladım. Şimdi iyiler miyiler hepsini geçiyorum. Şimdi buradan kaynak paketlerine geliyoruz. Bu üçüyle işimiz var. Kaynak paketlerine geldik. Ardından bakın sizde böyle diyecek.
Ee, buradan alındıya geliyorsunuz. Bakın siz böyle tıklayacaksınız. Ben de şu an otuz dokuz mod diyor. Çünkü bende bayağı bir mod var. Ondan dolayı sizde üç falan diyecektir. Buradan gelip bakın flüt addon diyor. Flüt Abbas diyor. Bakın söylediğim gibi daha şu an fotoğraflarını eklemedim. Ama ilerleyen zamanlarda yeni mod, modları güncellediğimde buraya fotoğraflar gelecektir. Şu an yeni sürümlerini yayınladığımda buralarda fotoğraflar olacak. Özel fotoğraflar ekleyeceğim. Ve birazcık daha güzelleştireceğim isimlerini falan herhalde. Şimdi buradan etkinleştire basıyoruz. Bakın flüt addon etkinleştirildi diye geldi. Sonra şuradan Nokia'da bunlara takılmayın. Bunlar benim modum. Çok isterseniz bunları da paylaşabilirim. Kendi yaptığım iki tane mod var. Sonradan Nokia addon diyor. Sonra Nokia'yı da buraya etkinleştir deyip etkinleştiriyoruz. Sağlam ekmek addon Tarık diyor. Sonra bunu da etkinleştirelim. Tamam, şu an kaynak paketlerine gelip etkin, etkin tuşuna basarak hangi modları etkinleştireceğimizi buradan görebiliriz. Bakın burada küresel diyor. Bunlar bizim yani şu an kendi şey yaptığımız yerel diyor. Yani kendi oluşturduğumuz. Bunlar mesela dünyaya geldiğimiz zaman otomatikman bir şekilde yükleniyor. Ya da mesela biz bunları e, etkinleştirdik. Mesela arkadaşımızın sunucusunda da aynı mod varsa modu yüklemeden oyuna hızlı bir şekilde giriş yapabiliriz. Bu da haberiniz olsun. Evet, üç modumuzu da başarılı bir şekilde yükledik. Bakın. Böyle şeklini değiştirebilirsiniz. Ben de şimdi öğreniyorum. Şaşırdım birazcık. Şimdi ee, burada işte böyle ufak açıklamalar koydum. Çok önemli değil bunlar. Bize mod olarak. Şimdi kaynak paketi tarafı bitti. Ardından davranış paketlerine tıklıyoruz. Ve buradan aynı şeyleri tekrar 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 yapıyoruz. Bakın etkinleştire bastım. Sonra geldim Nokia'yı da etkinleştire basıyorum ve salam ekmeği etkinleştire bastım. Buradan hemen etkinleştire gelip bakalım. Etkinlere bakalım. Bakın da aynı buradaki gibi buraya da geldi. Bakın şaşırmayın. Burası kaynak, burası abi. Şimdi geldik son kısmı. Bunları isterseniz aktifleştirmeyip de bir deneyebilirsiniz. Ben aktifleştirip deneyeceğim. Aktif, aktifleştirmeyip deneyebilirsiniz. Aktifleştirmeyip denerseniz, pardon bu arada. Aktifleştirip denerseniz ee, bana yorumlarda yazabilirsiniz. Mod çalışmıyor veya e, denemeler açmadan mod çalışmıyor diye. Tamam, ben aktifleşip deney aktifleştirip deneyeceğim. Pardon bu arada tekrar ettiğim için. Bunları hemen açıyorum. İsterseniz istediğiniz kadar da açabilirsiniz ama ben hepsini açacağım. Açmadan da deneyip atarsanız yorumlarda, yorumlara yazarsanız teşekkür ederim. Ee, Şimdi her şeyi yaptıktan sonra oluştur kısmına bakarak oyunumuza giriyoruz. Şimdi modun büyüklüğüne göre oyuna girmesi de uzun sürecektir. Bizim diğer dünyada biraz uzun sürüyor. Ardından bakın böyle baktığımız zaman burada mod falan göremeyeceğiz. Sonra buradan ekipmana bakın. Ekipmanda da yok. Aynı şekilde bloklarda da yok. Niye yok? Çünkü şu anda burada değil. Buradan eşyalar bölümüne giriyoruz ve azıcık aşağı iniyoruz. Bakın modlarımız burada. Şöyle teker teker elime alayım. Bakın gördüğünüz gibi salam ekmek, Nokia otuz üç onun normali, gri Nokia otuz üç on ve flüt. Modlar bu şekilde. Modları kendi emeğimle kendim hazırladım. Haberiniz olsun. Hiçbir yerden alıntı falan değil. Zaten e, isimlerinden de bellidir. Bu modları şu anda paylaşıyorum. Kullanın, oynayın diye. İsterseniz diğer iki üç modla paylaşabilirim. Zaten modların birazı Discord sunucumda olacak. Neyse, o zaman görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.